Sevgili anne ve babalar, bugün anne sütünün öneminden bahsedeceğim. Anne sütü bir annenin bebeğine verebileceği ilk ve en güzel hediyedir. Bir bebek doğduğu zaman anne kendini hazır hissettiği en kısa zamanda annesiyle buluşturulmalı ve emzirme başlatılmalıdır. Bir bebek ilk 6 ay sadece anne sütü almalıdır. 6 aydan sonra 2 yaşına kadar anne sütünün yanında besinlerle desteklenmelidir. İlk süt yani kolostrum halk arasında ağız sütü olarak da bilinir. Bir bebek için çok önemlidir. Bebeğin ilk aşısıdır. Bebeğin bağırsak gelişimini kolaylaştırır. Bebeği hastalıklardan korur. Bebeğin kolostrumu almasıyla beraber mekonyumun yani ilk kakasının çıkışı da kolaylaşır. Yeni doğan bir bebeğin midesi ilk gün bir zeytin, kiraz kadardır. Üçüncü gün bir pimpon topu, misket limonu kadardır. 10. gün bir yumurta büyüklüğüne erişir. Sütümüz gelmiyor, bebeğim doymuyor diye endişelenmeyin. İlk 10 gün çok randımanlı sütünüz gelmeyebilir. Ancak yavaş yavaş bebeğin midesinin büyümesiyle, bebeğin ihtiyaçlarının artmasıyla siz emzirdikçe sizin sütünüz de artacaktır. Anne sütü ön süt ve son süt olarak ikiye ayrılır. Nedir bu ön süt son süt meselesi? Sütün önü de sonu da çok yararlıdır. Anne sütü bir kere çok yararlıdır. Ön süt sulu ve şekerlidir. Son süt proteinli ve yağlıdır. Bir bebek günde 10-12 kere annesi tarafından emzirilmeli ancak bir memenin ön sütü de son sütü de bebek tarafından alınmalıdır. Tam beslenmeyi, tam meme boşaltımını sağlayamayan yani son sütü alamayan çocuk sadece ön sütü alırsa eğer gazı fazla olabilir, kilo alımı yeterli olmayabilir. O yüzden bir meme tam boşalana kadar, son sütü alana kadar emzirme devam etmelidir. Biliyorum anneler çok yoruluyorlar. Hele gece emzirmeleri, o uykusuz geceler çok zor. Ancak gece emzirmek bir bebeğin kilo artışı için ve uyku düzeni için çok önemlidir. Burada bir tüyo daha vereceğim. Gece sağdığınız sütleri sonrasında lütfen gece verin. Gündüz sağdığınız sütleri sonrasında lütfen gündüz verin. Bebeğin uyku düzeni için bu çok önemli bir şey.
Anne sütünün faydaları say say bitmez. Bebeğin ilk ilacıdır, çabuk hazırlanır, masrafsızdır, ısıtma gerekmez, çocuğun hastalıklara karşı korunmasını sağlar, zeka gelişimine faydalıdır. Bebek için say say bitmez. Ama anne sütünün emziren anne için önemi meme kanserinden korur, rahim kanserinden korur ve kemik erimesine karşı korur. Lütfen bebeklerimizi emzirelim. Bol bol emzirelim. Emzirmek bir anne için görev değil, haktır.